Formalite icabı bir rapor almasınlar. Gerçekten muayenesi çok özel olmalı, değerlendirmesi çok özel olmalı. Tahlilleri ona göre yapılmalı, değerlendirilmeli ve çocuğa özel bir program yapılmalıdır. Kalp der ki siz bir dakika durun, bana enerji lazım. Çocuk aldığı kaloriyi spor için harcıyorsa bu sefer büyüme gelişmeye enerji kalmıyor vücudunda. Her 13 yaşındaki çocuk aynı miktarda mı enerjiyi almalı? İlk diyetisyene gitmemeliler bu nedenle. Çünkü diyetisyen ergenlik muayenesi yapamaz. Artık yetişkinlerden bile fazla yemek yemeye başladıklarını görüyoruz. Hep ergenler sakardır deriz ama neden sakar? Şimdi bu algı nereden geliyor? İşte futbolda ani ölümleri duyduğumuz için hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz kalıtsal hastalık nedeniyle 12 yaş üstü çocuklarda bunun taraması yapılıyor.
Yasemin abla, 12 yaşındaki oğlum lisanslı basketbol oyuncusu. Lisansı yenilemek için tekrar sağlık raporu çıkartmam gerekiyordu. Sporcu sağlık raporu almak için hastaneye gittik. EKG'sine baktılar, kan tahlili yapmadılar. Aktif spor yapan bir çocuk için bu yeterli mi?
Şimdi şöyle, sanki bizim ülkemizde sporcu sağlık raporları formalite icabı verilen bir belge gibi. Spora katılım muayeneleri de o belgeyi vermek için formaliteden yapılan bir muayene gibi düşünülüyor. Bu nedenle aileler direkt o imzalı kağıdı alıp gitmenin derdinde oluyor aslında. Ama işte bu büyük kulüpler genellikle 12 yaş üstü çocuklarda bir kardiyoloji muayenesi istiyorlar muhakkak. İşte orada bir EKG, eko vesaire ekleniyor. Ama bu yeterli değil tabii ki. Yani çocuk sadece kalbiyle oynamıyor ki sporu ya da kalbinde bir şey var oynayamaz, kalbinde yoksa oynayabilir gibi bir durum söz konusu değil. Tüm sistemlerin çok ayrıntılı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Şimdi bu algı nereden geliyor? İşte futbolda ani ölümleri duyduğumuz için hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz hastalık, kalıtsal hastalık nedeniyle 12 yaş üstü çocuklarda bunun taraması yapılıyor. Ama çocuğun sporda performansını etkileyen ya da ilerideki sağlık durumunu etkileyen başka sağlık sorunları da olabilir. Ya da başka ileride sorun olabilecek davranışlar da olabilir. Bunların hepsinin değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela sırayla baştan aşağı başlayalım. İşte işitme muayenesi, göz muayenesi zaten gerekli. Ama beyin, mesela epilepsisi var çocuğun ve ilaç kullanıyor. Ama düzenli kullanmıyor. Şimdi bu sorguyu atlarsak biz, eğer ki çocuk yüzüyorsa suyun içinde epilepsi nöbeti geçirebilir. Allah korusun. O yüzden ilaç uyumunu çok iyi sormamız lazım. Mesela ilacı iyidir ama hala nöbet geçiriyordur. Kontrol altına almamız lazım o zaman. Belki tekrar nöroloğuna yönlendirmemiz gerekir.
İnelim aşağıya. Akciğer. Şimdi ailelerin hep şöyle bir kaygısı var. Bilirsin işte benim çocuk terleyince öksürüyor. O yüzden hiç terletmemeye çalışırız biz çocukları. Acaba çocuk terlediği için mi öksürüyor yoksa egzersizin tetiklediği bir durum mu söz konusu? Egzersizin tetiklediği astım diye bronşlarda bir kasılma oluyor egzersizle ve buna egzersizin tetiklediği astım deniliyor ya da bronşiyal aşırı duyarlılık deniyor mesela. Bu çocuklar biraz koştuklarında, yüzdüklerinde, performans sergilediklerinde yaşıtlarından önce kesiliyorlar, yoruluyorlar mesela. Köşede öksürüyorlar. Rekabet içeren bir spor dalındalarsa yaşıtlarından hep geri kaldıkları için ya da grup arkadaşlarından geri kaldıkları için, genelde kaybettikleri için bu sefer spora devam etmek istemiyorlar mesela. O nedenle mesela bizim hikayede gerçekten egzersizle tetiklenen bir astımı var mı çocuğun? Ya da suya girince astımı tetiklenenler var, alerjisi tetiklenenler var mesela yüzücülerde. Bunları hep sorgulamamız gerekiyor. Onlara ona göre tahlil tetkik yapıp, tahlil tetkiklerini ona göre yorumlayıp, spor öncesi ilaçlarını başlayıp spora devam etmeleri sağlanabiliyor. Kesinlikle spor yapamaz raporu vermiyoruz biz astımlı bir çocuğa mesela. Kesinlikle spor yapması gerekiyor ama ilaçlarını ayarlıyoruz. İlaçlarını alıyor, düzenli kullanıyor. Ondan sonra katılıyor aktiviteye. Mesela omurga. Omurgada duruş bozuklukları çok yaygın ergenlik çağında. Neden? Çünkü ya hep dersin başında, masa başında oturuyorlar ya ellerinde ekran, yatakta böyle yamuk yumuk hallerde ekrana bakıyorlar. Bu sefer iskelette kifoz dediğimiz, skolyoz dediğimiz şekil bozuklukları meydana geliyor. Ve bazen bunlar için bile biz spor yapmayan çocuğu spora yönlendirebiliyoruz aslında. Ve ona göre aktiviteleri desteklemeyi sağlıyoruz. Gene ergenlik çağında çocuklar hızlı büyüyor. Kolları, bacakları genel vücutlarına göre çok daha hızlı büyüyor. Beyin henüz kolun bacağın yerini tam kestiremediği için daha sakar oluyorlar. Bu ergenlerin sakarlığı.
Evet, ergen sakarlıkları meşhurdur.
Hep ergenler sakardır deriz ama neden sakar? Hızlı büyüdüğü için sakar. Bu onun dikkatsizliğinden falan olan bir şey değil. Ve geçici bir dönem aslında. Gene spora devamlarını sağlıyoruz ama işte büyüme plakları açık, çok fazla travma, temas sporlarında özellikle travmaya maruz kalabiliyorlar. Bu büyüme plaklarını zedeleyebiliyor. Büyüme plakları zedelenince bu sefer yanlış, işte atıyorum kırıldı, kolu kırıldı, bacağı kırıldı. Yanlış kaynamalar olabiliyor. Tam büyüme plağını içeren zedelenmelerde büyüme plağı ciddi zarar görürse o kol ya da bacak kısa kalabiliyor mesela. Bu nedenle travmaları, yaralanmaları minimuma indirmek gerekiyor. Zorlanmaları azaltmak gerekiyor.
Evet.
Başka mesela inmemiş testisi var mesela ve temas içeren bir spor yapıyor.
Karın içinde o testis hasar görebilir travmaya maruz kaldığında. Bu gibi şeylerin zaten çok çok önceden daha hani ilk yeni doğan döneminde tespit edilmesi gerekiyor ama yani hani kaçıyor bazen gözden. 12 yaşına gelmiş, biz ilk defa muayene sırasında testisinin yerinde olmadığını fark edebiliyoruz. Bunları çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Bundan başka ne yapıyoruz? Sadece muayene mi? Değil. Çok ayrıntılı bir hikaye almamız gerekiyor. Çünkü büyüme gelişme dönemindeler gene dediğim gibi. Enerjiye ihtiyaçları çok fazla artıyor. Büyüme gelişme için çok fazla enerji kullanıyorlar. Artık yetişkinlerden bile fazla yemek yemeye başladıklarını görüyoruz çocukların bazen. Çocuk spora da başlıyor. Eğer dengeli, kaliteli beslenmiyorsa, bir de sporun getirdiği enerji yükü var. Çocuk aldığı kaloriyi spor için harcıyorsa bu sefer büyüme gelişmeye enerji kalmıyor vücudunda. Büyüme gelişme bundan olumsuz etkileniyor. Kas kemik gelişimi olumsuz etkileniyor. Performansı düşüyor doğal olarak. Diğer organlara giden enerji azalmaya başlıyor. Vücudumuzda bizim sabit bir enerji dağılımı vardır aslında. Beyin belli oranda kullanır, kalp belli oranda, böbrekler, yumurtalıklar, testisler hepsi belli oranda enerji kullanır. Biz vücudumuza giren enerjiyi spora verdiğimizde bu sefer hayati organlar, özellikle kalp için gereken enerji azalır. Kalp der ki siz bir dakika durun, bana enerji lazım. Diğer organlara giden enerjiyi almaya başlar. Çocuk daha böyle dikkati azalmaya başlar mesela, performansı düşmeye başlar, okul başarısı düşmeye başlar. Böbreklere giden enerji azalır, böbrekleri yavaş çalışmaya başlar. Yumurtalıklara giden enerji azalır. Yani üreme sonuçta hayati bir fonksiyonumuz değil.
Evet.
Bir dakika der kalbimiz, sen bir dur yani, sen çalışmasan da olur. Benim atmam lazım hayatta kalmak için. Yumurtalıklara giden enerji azalır. İşte kız çocuğuysa adete girmedi, adet görmediyse henüz hala adet görmez. Aile diyebilir ki ben de geç görmüştüm, o yüzden herhalde geç görecek. Ama değil aslında, bir enerji açığı var. O yüzden görmüyor belki. Ya da adet gören bir çocukta adet düzensizliği ortaya çıkabilir. Bunun sonucunda östrojen yetersizliği ve sonuç kemik erimesidir ki bayan atlet triadı dediğimiz bir tablo var. Özellikle rekabet sporları yapan bayan sporcularda görülen. Bu durumu ayrıca anlatacağım. Mesela çok ciddi bir sorundur. Çocuğun kemik gelişimini çok ciddi oranda etkiler. Bu nedenle çok ayrıntılı öykü de alırız. Gene beden algısı ergenlerde çok önemli.
Evet.
Zayıf olmaya çalışıyorlar genel olarak. Şişmanlamaktan korkuyorlar mesela. Üstlerinde böyle bir baskı var. Acaba sporu sağlıklı olmak için mi yapıyor? Zayıflamak için mi yapıyor? Sporun dengesini tutturabilecek mi acaba?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bir ergense karşımızdaki zaten çok ayrıntılı bir hikaye ve ayrıntılı ergenlik muayenesini de içeren, tüm sistemleri içeren ayrıntılı bir muayene yapmamız gerekiyor. Kan tahlili de bunun bir parçası. Kan tahlili de yapacağız. Eksiklik varsa tedavi dozunda yüksek dozda başlayacağız, vitaminlerini vesaire. Beslenmesini ona göre ayarlayacağız. Eksiklik yoksa da sporcularda bazen büyüme gelişme döneminde olduğu için eksiklik gelişmesi için takviye verebiliriz. Beslenmesini nasıl ayarlayacağız? Beslenme sabit mi? Her yaşta, her 13 yaşındaki çocuk aynı miktarda mı enerjiyi almalı? Aynı ergenlik evresinde olmayabilirler. Biri erken girmiştir, biri henüz girmemiştir ergenliğe. Aynı performansı sergilemiyor olabilirler. Biri daha fazla antrenman yapıyordur, biri daha az yapıyordur. O nedenle fiziksel aktivitenin oluşturduğu açık, ergenlik evresine göre ihtiyacı olan kalori, bunları belirleyip genellikle biz diyetisyene yönlendiriyoruz. Diyetisyen buna göre bir kalori belirliyor mesela. İlk diyetisyene gitmemeliler bu nedenle. Çünkü diyetisyen ergenlik muayenesi yapamaz. Profesyonel sporcularda zaten çocuğa özel bir program yapılmalı. Doktor muayeneleri rutin olmalı. Sağlık sorunu olmasa da belli arayla muayeneden geçmeli. Kalorisi belirlenmeli, ona göre diyetisyene yönlendirilmeli ve beraber multidisipliner etkileşimle çalışıyoruz biz bu tarz çocuklarda. Ki Türkiye'de artık birçok ilimizde ergen sağlığı hekimi artmaya başladı. Aslında birçok yerde bu değerlendirmeyi yapacak hekime ulaşabilirler. Yani toplarsak formalite icabı bir rapor almasınlar. Gerçekten muayenesi çok özel olmalı, değerlendirmesi çok özel olmalı, tahlilleri ona göre yapılmalı, değerlendirilmeli ve çocuğa özel bir program yapılmalı.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.